Çanakkale Marşı. Hasru. Hasru. Haydi. Ya! Çanakkale içinde aynalı çarşı. Anam, ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Muhammed'e ya.
Evet, bu yavrularımıza, mini mini yavrularımıza böyle hayırlı mübarek olsun alkışlar istiyorum ben. Erkekliğin ilk adımı. Nurullah. Nurullah. Verin. Verin ayırsın. Sonra birbirlerinden ayırsınlar. Birbirlerinden ayırsınlar.
Değerli Emetliler, bugün EMET'in kurtuluş günü. Bugün güzel bir gün. Ama bu güzel günü kutlarken ülkemizin değişik yerlerinden şehit haberleri alıyoruz, gazi haberleri alıyoruz. İçimiz burkuk, içimiz yanıyor. Bugün yapmamız gereken bu EMET'in Yunan işgalinden kurtuluşunun yıl dönümünde açık havada yapacaktık. Allah'ın rahmeti de güzel oldu ve kapalı alana girdik. Gördük ki salon bizleri, sizleri almadı. Demek ki çok güzel şeyler yapmışız ki sizler bugün salonu doldurdunuz, salon almadı, bir kısmınız ayakta. Sizler bugün salonu doldurdunuz, salon almadı, bir kısmınız ayakta. Sizler böyle destek olduğu müddetçe demek ki diyorsunuz ki Sayın Belediye Başkanım, sizden Mehteran takımını ve Dursun Ali Bey'i bir daha daha istiyoruz sizlerde. Değerli Emetliler, bizler bu ülkeden yedi düvele karşı savaştık. İtalyanıyla, İngiliz'iyle, Ermenisiyle, Rusuyla, Yunanıyla. Bu memleketten sütlü imamlar asla eksik olmayacaktır. Bu memleketten Doktor Fazıl Beyler, Porsuk Ahmetler asla eksik olmayacaktır. Nasıl ki 1922 yılında Yunan'ı bu topraklardan ve yedi düvelden yedi düşmanı kovduysak, bu PKK lanetinden de en kısa sürede kurtulacağız ve hiç devletimiz hiçbir şeye mahal vermeyecektir. Hiç kuşkumuz yok.
Aramızda peygamber sevdalısı, naatlarıyla, şiirleriyle ünlü şair ve sanatçı yüksek alkışlarınızla Dursun Ali Erzincanlı.
Evet, Sayın Başkanımın dediği gibi sevinçlerimiz kısa sürüyor. Her gün kurbanlarımız oluyor. Yani Kurban Bayramı yılda bir kez ama bazen bir millet yılın her günü kurban veriyor. Bugün nasıl ki EMET'in kurtuluşu için kanı yere damlayan şehitlerimizi rahmetle yad ediyorsak, yarın da bugün için yine milletimiz ve ülkemiz için şehit olan, şehadet şerbeti içen şehitler kervanını rahmetle anacağız, rahmetle yad edeceğiz. Selam sana göz bebeği, Mevla'nın kudretiyle selam.
Selam sana Nuri Dilara, selam sana Hak Habibi, Rahman'ın kudretiyle selam. Can dudakta istenen sevda ikliminin en güzel mevsiminin en güzel çiçeğisin. Cemre gibi düştün kainatın kışına, bahar senin elinde doğdu, senin elinle indi toprağa. Öyle bir sevildin ki candan aziz bilerek uğruna can verildi. Sultanım, bekliyoruz. Efendim Allah Teala şefaatlerine nail buyursun. Allah Teala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hatırına bize, ailemize, evlatlarımıza, milletimize, devletimize ve bütün İslam coğrafyasına hakkımızda hayırlı olan bütün nimetleri nasip etsin. Bütün kötülüklerden muhafaza buyursun. Allah Teala emanet olun efendim. Allah'a ısmarladık.